Burada f'in türevinin sıfırdaki değeri soruluyor. Şu ifadeyi iki x kare artı üç x artı birin bir bölü ikinci kuvveti olarak yazabiliriz. Türevini alırken bir bölü iki başa geçer. Üzeri bir azalır. Yani iki x kare artı üç x artı bir. Üzeri bir bölü iki eksi bir yani eksi bir bölü iki olur. Çarpı içinin türevi dört x artı üçtür. X yerine sıfır koyduğumuz zaman f üssü sıfır, bir bölü iki çarpı sıfır, sıfır sadece bir olur. bir üzeri eksi bir bölü iki çarpı dört çarpı sıfır sıfırdır. üç ile çarptığımız zaman üç olur. Buradan da üç bölü iki yanıt elde edilir. Doğru cevap B'dir. Fx fonksiyonunun türevinin birdeki değeri soruluyor. O halde f üssü x'i bulalım. Çarpmaya göre türev kuralından birincinin türevi bir çarpı ikinci artı ikinci çarpanın türevi bu bir bölü iki kök x kare artı üç çarpı içinin türevi olan iki x şeklindedir. Çarpı birinci ifadedir. X yerine bir koyduğumuz zaman f üssü biri bulabiliriz. bir çarpı bir artı üç dörttür. Kök dışına iki olarak çıkar. Yine bir bölü iki çarpı iki, iki çarpı bir çarpı bir şeklindedir. Şunlar sadeleşir. Elimizde iki artı bir bölü iki kalır. Bu da beş bölü ikiye eşit olduğuna göre B seçeneği doğrudur. Verilen fx fonksiyonuna göre türevi hesaplayalım. Birinci ifadenin türevi üç başa geçip üstü bir azalarak ve içinin türeviyle çarpılarak bulunur. İkinci ifadenin yani terimin türevi ise yine üç başa geçer, üstü bir azalır, üç x artı birin karesi olur, içinin türevi ise üçtür. F üssü sıfırda sorulduğuna göre birinci türevde x yerine sıfır yazarız. üç çarpı iki çarpı sıfırın karesi sıfırdır. Eksi birin karesi birdir. dört çarpı sıfır olur. Bu kısmı sıfırlar. üç çarpı üç çarpı sıfır sıfırdır. bir eklediğimiz zaman bir olur. Yanında da üç çarpanı var. Buradan dokuz yanıtı bulunur. Bu durumda C seçeneği doğru cevaptır. F'in türevinin x eşittir iki için kaç olduğunu bulalım. Burada iki taraftan türev aldığımızda fx kare f üssü x kare artı bir çarpı içinin türevi olan iki x eşittir üç çarpı üç x kare artı beş olur. İki taraftan da türev aldık.
Ee, içinin iki olmasını istiyoruz. O zaman x kare bire eşit olmalı. X artı eksi bir olabilir. Ancak pozitif reel sayılardan r olduğu için biz x'in bir değerini alırız. Böylece f üssü iki çarpı iki eşittir dokuz artı beş olur. F'in türevi on dört bölü ikiden yediye eşittir. Doğru cevap A'dır. F'in ikinci türevinin x eşittir iki için ne olduğu sorulmuş. Burada birinci türevi alalım. İçinin türevi bölü iki kök iki x eksi üç şeklinde yazabiliriz. Şunlar giderse iki x eksi üçün eksi bir bölü ikinci kuvveti f'in birinci türevi olur. Bunun tekrar türevini aldığımızda eksi bir bölü iki başa geçer. Üzeri bir azalır. iki x eksi üç üzeri eksi bir bölü iki eksi bir olur. İçinin türevi tekrar iki olarak yazılır. Bunun ikideki değeri soruluyor. O zaman x gördüğümüz yere iki koyalım. Eksi bir bölü iki çarpı ikinin iki ile çarpımı dörttür. üç çıkarttığımız zaman bir olur. birin bütün kuvvetleri zaten birdir. iki ile de çarpıyoruz. ikiler gidiyor ve sonuç eksi bir olarak bulunuyor. Durumda E seçeneği doğru yanıttır. Burada f artı g fonksiyonunun türevi soruluyor. Biz biliyoruz ki bu f üssü x artı g üssü x şeklinde türevlerin ayrı ayrı toplamı olarak bulunabilir. Bu da sekiz x artı dörtmüş. O halde f'in türevini bulalım. Bu altı x eksi a'dır. G'nin türevi ise iki b x eksi ikidir. Bu toplam sekiz x artı dörde eşittir. altı x ve iki b x x parantezinde altı artı iki b şeklinde yazılabilir. Geriye eksi a eksi iki kalmıştır. Bu sekiz x artı dört polinomuna eşittir. Bu durumda altı artı iki b sekize eşit olur. Eksi a eksi iki ise dörde eşit olur. altı artı iki b sekiz ise iki b ikiden b'yi bir olarak buluruz. Eksi a eksi iki eksi dört ise artı dört ise a'yı eksi altı olarak buluruz. Bu durumda bunların çarpımı eksi altıdır. Doğru yanıt A'dır. F bileşke fx fonksiyonunun x eşittir iki apsisi noktasındaki türevi soruluyor. F bileşke fx şu şekilde yazılırsa bunun türevini alırken dıştan başlarsak f üssü fx çarpı içinin türevi olan f üssü x şeklinde yazabiliriz. O zaman şurada f üssü x'i bulalım. Fonksiyonun türevi altı x eksi dört şeklindedir. X yerine iki koyduğumuz zaman f'in iki noktasındaki türevi altı çarpı iki on iki eksi dörtten sekiz olarak bulunur. O zaman Bunun türevini aldığımızı unutmayalım. F bileşke f ikinin türevi, f'in türevi f iki. Tabii f ikiye de ihtiyacımız oldu. Hemen onu da bulalım. üç çarpı ikinin karesi eksi dört çarpı iki artı iki şeklindedir. on iki eksi sekiz dörttür. iki ile topladığımız zaman altı olur. Demek ki burası altıdır. F'in türevini de sekiz olarak bulmuştuk. Bu durumda f üssü altıya ihtiyacımız var. Şurada x yerine altı koyarsak otuz altı eksi dörtten burası otuz iki olur. Demek ki yanıtımız otuz iki çarpı sekiz yani iki yüz elli altıdır. B seçeneği doğru cevaptır. Fx ve gx eksi iki fonksiyonları verilmiştir. Buna göre f'in türevi bileşke g fonksiyonunun türevi soruluyor. Bunu şu şekilde yapabiliriz. F'in türevi g fonksiyonu şu şekilde olsun. Bunun türevini aldığımız zaman da f'in ikinci türevi g sıfır çarpı içinin türevi olan g üssü sıfır elde edilir. O halde bizim f'in ikinci türevine ve g'nin birinci türevine ihtiyacımız var. F'in birinci türevi dokuz x kare eksi ikidir. İkinci türevi ise on sekiz x şeklinde bulunur. G üssü x eksi iki ise içinin türevi x'in türevi bir olduğu için birdir. üçe eşittir. Bu durumda biz x'e iki değerini verirsek g'nin türevini iki eksi iki eşittir g üssü sıfır, o da eşittir üç şeklinde yazabiliriz. G sıfıra gelince G sıfırda yine x'in iki değeri için üç kere iki altı eksi ikiden dört olarak bulunur. Şimdi bunları yerleştirelim. F'in ikinci türevinde G sıfır yani dört çarpı G üssü sıfır yani üç şeklindedir. F'in ikinci türevinde dört, F'in ikinci türevini az önce bulmuştuk on sekiz x'ti. Burada x yerine dört yazarsak otuz altı çarpı ikiden yetmiş iki olarak buluruz. Bunu da üç ile çarptığımızda sonuç iki yüz on altıdır. Doğru yanıt E'dir. Verilenlere göre f'in türevinin x eşittir üç için ne olduğunu bulalım. Burada f'in türevini alalım. İki tane terimimiz var çarpım şeklinde. O zaman çarpma kurallarına göre türev alalım. Birinci ifadenin türevi iki x'tir. Bunu ikinci çarpanla çarpalım. Artı ikincinin türevi üç başa geçer, üstü bir azalır, çarpı içinin türevi şeklindedir. Tabii bunu birinci çarpanla yani x kare eksi dokuzla da çarpmamız gerekiyor.
Bize neyi soruyor? F'in türevinin üçteki değerini soruyor. iki çarpı üç çarpı g üçün küpü yani ikinin küpü şeklinde yazabiliriz. İkinci tarafta x yerine üç koyduğumuz zaman bu dokuz oldu, dokuz eksi dokuzdan sıfır olduğu için hepsini sıfırlar. Dolayısıyla sekiz çarpı altıdan kırk sekiz cevabı bulunur. Bu da D seçeneğinde verilmiştir. Burada iki taraftan türev alalım. Bu durumda f üssü iki x artı bir çarpı içinin türevi olan iki, g üssü x kare eksi x çarpı içinin türevi olan iki x eksi bir olur. Burada x yerine iki dersek f üssü iki çarpı iki dört, bir ile toplarsak beş çarpı iki eşittir. G üssü ikinin karesi dört, iki çıkarttığımız zaman iki çarpı iki çarpı iki dört eksi birden üç olur. Bu durumda f üssü beş bölü g üssü iki üç bölü iki olarak bulunur. Bu da B seçeneğinde verilmiştir. Verilenlere göre f'in birinci türevinin x eşittir eksi dört için kaç olduğunu bulmamız istenmiş. Burada f üssü üç x eksi bir çarpı üç eşitliğin sol tarafındaki ifadenin türevidir. Diğer tarafta çarpma görüyoruz. O yüzden çarpma kurallarına göre türev alalım. X'in türevi bir çarpı ikinci ifade artı ikinci ifadenin türevi yani g üssü x kare artı üç x çarpı içinin türevi yani iki x artı üç çarpı birinci ifade yani x şeklinde yazabiliriz. Bize f üssü eksi dördü soruyor. X'e eksi bir verdiğimiz zaman f'in birinci türevinde eksi dört değerini buluruz. Yanında üç çarpanı var. Yine x yerine eksi bir verdiğimiz zaman eksi birin karesi bir, eksi üçten g eksi iki elde ederiz. Artı g üssü eksi iki çarpı üç eksi iki birdir. Yine x yerine eksi bir yazmalıyız. Bize soruda g eksi ikiyi altı olarak, g'nin eksi ikideki türevini de eksi üç olarak vermiş. Bu durumda f üssü eksi dört çarpı üç altı artı üç olur. Çünkü eksi üç ile eksi birin çarpımı artı üçtür. Böylece f üssü eksi dört dokuz bölü üçten üç olarak bulunur. A doğru yanıttır.
F'in birinci türevinin x eşittir bir için değeri soruluyor. İki taraftan türev alalım. F üssü x artı f üssü dört eksi üç x çarpı içinin türevi olan eksi üç şeklinde eşitliğin sol tarafının türevini alırız. Sağ tarafa gelince iki başa geçer. X kare eksi x artı bir üzeri bir olur. İçinin türevi ise iki x eksi birdir. Bize f üssü biri sorduğuna göre x yerine bir verelim. Böylece f üssü bir artı f üssü dört eksi üç bir olduğu için bir çarpı eksi üç eşittir. iki çarpı x yerine bir demiştik. Buradan da bir, yine iki çarpı bir eksi birden bir elde edilir. Burada eksi iki tane f üssü bir var. Ya da eksi iki çarpı diyelim. Tane demek negatif olunca anlamsız oldu. Eşittir ikidir. Demek ki f üssü bir eksi bir olmalıdır. Doğru yanıt E seçeneğidir.